Merhabalar Serdar Bey. Öncelikle size T T Net Mobil ile kullanıcılara ne gibi hizmetler sunuyorsunuz? Bunu sormak istiyorum.
Ee, T T Net Mobil ile altı milyonu aşan T T Net müşterilerine G S M hizmetini sunmaya başladık. Böylece T T Net müşterilerimizin mobil iletişim ihtiyaçlarını da yine T T Net Mobil markasıyla sunmayı hedefliyoruz.
Size ikinci olarak şunu sormak istiyorum. T T Net Mobil'den kimler yararlanabilir?
T T Net Mobil'den altı milyonu aşkın, e, T T Net müşterisi ve yakınları yararlanabilir. Çünkü biz bu ayrıcalıklı hizmetimize, e, T T Net müşterilerine yönelik uygulamaya başladık.
Günümüzde fiyatlar açısından oldukça rekabetçi bir mobil pazar olduğunu görüyoruz aslında. Bu rekabetçi mobil pazarda nasıl farklılaşmayı hedefliyorsunuz?
Evet, doğru. E, bildiğiniz gibi Türkiye'nin M O rakamları, yani aylık dakika kullanım miktarları oldukça yüksek. iki yüz altmışlara vardı. Sektörde ses üzerine oldukça, e, trend düşüş yönünde, e, oldukça uygun fiyatlar zaten var. Biz bu trende daha marjinal bir yaklaşım ile ilk altı ay bedava gibi bir yaklaşımla daha agresif, müşterimize daha uygun koşullarda ses hizmeti, mobil iletişim hizmetini sunmaya başladık.
T T Net Mobil'e geçmek isteyen T T Net kullanıcılarınıza ne gibi faydalar sunuyorsunuz?
İlk başta, e, müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik olarak, e, çeşitli tarifelerimiz var. Bu tarifelerimizin içerisinde yine müşterimizin ihtiyaçlarına bağlı olarak ses, S M S, data içerikleri var. Müşterilerimize taahhüt vermeleri durumunda, ki taahhüt vermeseler bile çok avantajlı koşullarda bu G S M mobil hizmetinden yararlanabiliyorlar. Taahhüt verdikleri durumda yine G S M sektöründe pek eşi benzeri olmayan ilk altı ay bedava gibi güçlü bir söylemle, e, böyle bir ciddi bir fayda ile müşterilerimize çok daha uygun fiyatlarda, bugünkü sektörün o rekabetçi ortamından çok daha rekabetçi, çok daha agresif fiyatlarla G S M hizmetini kullanma imkanı sunuyoruz.
Tek fatura adında bir hizmetiniz var.
Evet.
Bu hizmetiniz kullanıcılara ne gibi e, farklılıklar sunuyor?
Bugün hepimizin çeşitli, yani evinde çeşitli nedenlerle işte elektriktir, sudur, doğalgazdır, E D yani ihtiyaçların fazlalaşmasından dolayı faturalarda da bir fazlalaşma var. Bu nedenle işte onları takip etmekte sıkıntılar yaşayan müşterimiz, onların hepsi için ayrı ödeme noktalarını düşündüğümüzde faturalar müşterimiz için artık bir dert olmaya başlamakta. Yani ödemek istemelerine rağmen. T T Net'in genel konseptiyle bütün iletişim ihtiyaçlarını karşılama vizyonu ile bu bütün iletişim ihtiyaçlarını da tek bir faturadan takip edebilme, tek bir noktadan ödeyebilme, e, hizmetinde sunduğumuz, e, tek fatura hizmeti de T T Mobil müşterilerine açıktır.
Son olarak size şunu sormak istiyorum. Son günlerde sunduğunuz T T N E T Mobil kampanyalarından bahsedebilir misiniz bize?
Ee, T T N E T Mobil'in iki Ekim iki bin on tarihinde lansmanı gerçekleşti. Müşterilerimize çok agresif şekilde tarifeler sunduk. Ağustos iki bin on bir, yirmi üç Ağustos iki bin on bir tarihinde de yeni tarifelerimizi ve yeni kampanyamızı sunduk. Müş-, değişen müşteri ihtiyaçları. Çünkü takdir edersiniz ki G S M'de çok hızlı bir değişim, ihtiyaçların değişmesi söz konusu. Biz de bu değişime kayıtsız kalmamak adına yeni tarife ve kampanyamızı sunduk. Bu yeni kampanyamız nedir? Ee, zaten agresif olan üç çeşit ses teklifimizi taahhüt verenlere de ilk altı ay bedava şeklinde bir kurguyla müşterimiz ilk altı ay, e, hiçbir fa-, e, ücret ödemeden, e, bedavaya ses hizmetlerini alabilecekler T T N E T Mobil sayesinde.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.